Merhaba arkadaşlar. Birkaç şeye ben bayağı rahatsız oldum. Ee, bildiğiniz gibi daha yeni geldim işte Türkiye'den pazartesi. Ee, Türkçem fazla iyi değil. Ben e, burada doğma büyümeyim. İdare eder yani. Ee, sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da bakıyorum ki deprem olmuş, tamam. İnsanlar bayağı rahatça karnavalını kutluyor. Hello, melav, kırmızı e, kılıfı takmışlar burnuna. Eğlenme, o bu, şu bu. Yani böyle bir günlerde eğlenmenin bir anlamı yok bence. Hadi eğleniyorsanız bari sosyal medyaya koymayın. Yani bunu yapanlar da o deprem bölgesinden gelen arkadaşlar. Yani lafım onlara. Yani ekstra onlara. Ulan hiç mi sizde terbiye yok ya? Şerefsizler, hiç mi terbiye yok? Ya insan biraz düşünür böyle bir hareket yaparken, değil mi? Yani biz orada insanlarımızı enkazın altından daha çıkar diyoruz. Siz burada helal melav. Öyle saçma iş mi olur? Yani insan biraz biraz düşünür böyle bir hareketleri postunu yaparken. Değil mi? Türkiye'deki insanlarımıza da lafım var. Yani hep bizi kötülüyorlar ya Almancılar diye. Ben oradaki insanları da gördüm. Yani herkes bayağı rahat, normal yani işlerine devam ediyorlar. Hiç böyle bir şey olmamış gibi. Oturma odalarında sıcacık oturup televizyonu açıp haberleri dinliyorlar. İşte suçlu bu, suçlu o. Yani suçlu kim? Tayyip Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu? Suçlu kim? Suçlu müteahhitler. Değil mi? Yani politika yapmaya çalışmayın. Anlıyor musunuz? Politika yapmayın. Ben o felaketi gördüm. AFAD'a bok atıyorsunuz, Kızılay'a bok atıyorsunuz. Ya bir düşünün, bu AFAD ya Kızılay olmasa, olmasa otuz kırk bin ölü olması, şimdiye kadar bir milyondan fazla ölü olmuştu, tamam mı? Bunlar sabah akşam orada yemek çıkar diyor, giyim, battaniye, çadır, her şeyi onlar yapıyor, dağıtıyor. Siz gelip sürekli bok atın. Gidin bakayım o hali bir görün. Her taraf yıkılmış, ben bile şaşırdım. Yani diyorum ki nereden başlayacak bu insanlar? Kime yardım edecek? Hangisine yardım edecek? Yani bırakın şu bok atmayı. Tamam mı? Biz hepimiz biriz. Burada biz yardım yaparken yani diyeyim ki e, yüzde sekseni yani yüzde sekseni Almanya'da yaşayan vatandaşlar burada yardım etmeye çalıştı. Tamam mı? Yardım etmeye çalıştı. Biz burada Alevi olsun, Kürt olsun, Sünni olsun, Hristiyan olsun, hepimiz el ele burada bir şeyler yapmaya çalıştık. Tamam mı? Türkiye'de bakıyorum herkes rahat. Yani bir şey olmamış gibi devam yaşıyor. Yani e, demek istediğim yine biz, yani bizler burada vatandaşlar, Almanya'da yaşayan ya başka ülkelerde yaşayan, görüyor musunuz biz nasıl biz kıçımızı yırtıyoruz yani yardım etmek için. Ama kimsenin umurunda değil. Kimsenin umurunda değil. Kötü olan yine biziz. Ya. O yüzden yani bırakın bu Alevi, Kürt, yok. Ee, bazı arkadaşlar diyor yok burada işte e, A K P e, A K P işte yaşayan insanlar e, önce kurtarıldı bilmem ya bütün dünyadan yardım eden insanlar gelmiş, ekipler gelmiş. Onlar nereden bilecek o Alevi olduğunu, Kürt olduğunu, o Sünni olduğunu, o bilmem e, Suriyeli olduğunu nereden bilecek? İnsanlar kurtarmaya gelmiş. Yani böyle politika yapmayın. Gerek yok. Tamam mı? Kumandayı bırakın, gidin, gidin görün bir. Evden öyle rahat değil mi? Sıcacık odanda otur öyle. Her tarafa bok at. Siz şerefsizsiniz, tamam mı? Şerefsizsiniz. O kadar. Tamam.